Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Evet, kimi zaman bir işi yaparken, bir sözü söylerken, bir davranışta bulunurken acaba başkaları ne der, ne düşünür diye endişe ederiz, çekiniriz ve söylemekten, yapmaktan korkarız. Ancak korku damarımızı terbiye edip yönetmemiz ve bu duyguyu elimize almamız gerekiyor. Onun bizi değil, bizim onu yönetmemiz gerekiyor. Bunu neyle yapacağız? Amelinizde rızayı ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün dünya reddetse tesiri yok hakikatini özümseyerek hayatımızda yansıtarak belki bu korkulardan kurtulabiliriz. Evet, biz rıza ilahiye göre hareket etmeye gayret ederiz, etmeliyiz. Yoksa rızayı yöneticiye, rızayı nefse, rızayı idareciye, rızayı siyasete, rızayı başkasına, rızayı nefsimize göre değil. Diğer hakikatleri söylemenin diğer bir ölçüsü şudur: hakkın hatırı âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmemek gerektir. Biz bazen ne olur hatırımı kırma söyle diye ısrar ederiz. İşte burada hakkın hatırını veya benim hatırım için yap, benim hatırım için şöyle yap, falanın hatırını gözetle diye insanlara ısrar ederiz ki gerçekleri, hakikatleri söylesinler veya yardımcı olsunlar ve bir iş yapsınlar. İşte burada dikkate almamız gereken şey hakkın hatırı âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmemek gerektir. Evet, başkalarından korkmak, koronadan korkmak, koronavirüsten korkmak, başkalarından korkmak, insanlardan korkmak bizi iş yapmaktan, belki korku dinimizden, namusumuzdan, imanımızdan, şerefimizden, izzetimizden, haysiyetimizden alıkoyar. Dolayısıyla bu dehşetli korkuyu yok etme, korkutmamız ve yok etmemiz lazım. Ve daha doğrusu yönlendirmemiz lazım. Kimden, ne zaman, ne kadar, hangi ölçülerde nasıl korkmamız gerektiğini öğrenmemiz ve bunun eğitimini almamız gerekiyor. Cenab-ı Hak Nahl suresinin 51. ayetinde mealen şöyle buyuruyor: Yalnız benden korkun.
Diğer bir ayette Ali İmran suresinin 175. ayetinde ise o şeytan sizi mutlaka dostlarından korkutuyor. Binaenaleyh onlardan korkmayınız, benden korkunuz eğer mümin kimseler iseniz. Evet, korku dehşetli bir damardır. Peygamber Efendimiz de bu ayetleri şöyle tefsir ediyor. Eğer Allah'tan korkarsanız Allah sizi korktuklarınızdan emin eder. Her neyse, koronavirüs mü, hastalıklar mı, başka bir şeyler mi? İnsanlar mı, idareciler mi, yöneticiler mi vesaireyle mi? Veya ekonomik veya vesaire korkulardan mı? Allah'tan korkarsak, gerçekten ona sığınırsak ve onun emirleri dairesinde hareket edersek, o zaman rızkımızı da onun vereceğini biliriz. Ve her şey onun elinde olduğunu anlarız ve ona göre hareket ederiz. Peygamber Efendimiz işte bu ayeti kerimeleri şöyle tefsir ediyor. Eğer Allah'tan korkarsanız Allah sizi korktuklarınızdan emin eder, korur, muhafaza eder. Eğer başkasından korkarsanız Allah sizi korktuklarınızla baş başa bırakır. Böylece korku başımıza büyük bir bela açar. Şu psikososyal tespitleri de unutmayalım. Havf ve zaaf tesirat-ı hariciyi teşci eder. Bediüzzaman'ın tespiti bu. Zaaf hasmı teşci eder. Zahaf ve zaaf tesirat-ı hariciyi teşci eder, cesaretlendirir. Tevkif etmez, teşci eder. Durdurmaz, bilakis onları cesaretlendirir ki hayatımıza neredeyse birçok safhalarında bunu yaşıyoruz. Kim biraz zaaf ve korku gösterip geriye çekilirse onun düşmanı, onun rakibi veya onun hasmı veya onun karşıtı hemen onun üzerine üzerine gidiyor. Hatta köpekler bile insanın yaydığı korkunun kokusunu alıyor ve insanın üstüne üstüne gidiyor. Korkmayınca gerçekten o kaçıyor, o duruyor. Çünkü korkunun yaydığı bir dalgalar var. Cesaretin de yaydığı dalgalar var. Hangi dalgayı biz yayarsak ona göre gider, icraatını yapar. Korku harici tesirleri cesaretlendirir. Fert, aile, cemaat, devlet korkuya kapıldı mı harici etkilerinin altında kalırlar ve böylece düşman saldırır bugün yaptığı gibi. Ekonomik, siyasi vesaire. Ve bugün dehşetli bir korku pompalanıyor.
Koronavirüs korkusu. Kimi zaman belki de ilaçlarını satmak için, belki sadece ilaçlarını değil, koronaya bağlı olan diğer bütün şeylerden ceplerini doldurabilmek için müthiş bir korku pompalıyorlar. Bunlara dikkat kesilmeliyiz ki dessas zalimler bu korku damarından çok istifade etmektedirler. Onunla korkakları gemlendiriyorlar. Gemi biliyorsunuz atın dişine vurulan demirden bir parçadır. İstediği tarafa yönlendiriliyor. İşte korkutulunca insanlar, dessas zalimler bu korku damarından çok istifade etmektedirler. Onunla korkakları gemlendiriyorlar. Durduruyorlar. Yapmaları gereken hizmetleri, yapmaları gereken işleri yapamıyor. Dolayısıyla o korkudan istediği gibi onları yönlendirebiliyorlar. Ehli dünyanın hafiyeleri, ajanları ve ehli dalaletin propagandacıları propaganda ile bunu televizyonla, kitle iletişim vasıtasıyla, kimi zaman minarelerden, kimi zaman başka yerlerden vesaire bu korku damarını, bu propagandacıları avamın, halkın ve bilhassa ulemanın, ilim adamlarının bu damarından çok istifade ediyorlar, korkutuyorlar, evhamlarını tahrik ediyorlar. Evham aslında vesvesedir. İleri derecede bir vesvesedir. Böyle bir şey yok. Yok olan bir şeyi var gibi kabul ettirmek. İşte korku damarının en dehşetli şeyi budur. Evhamlandırıyorlar, ajanlar ve propagandacılar halkın içine bilhassa avam, halkı ve ulemayı korkutarak böylece kendilerine fetvacı yaptırıyorlar işte. Başkalarının oyuncağı maskarası olmamak için korku haf denen yani damarı, duygumuzu ifrat denen aşırı ileri geri durumlarından kurtarmalı, vasat ve denge durumuna getirmeliyiz. Yani korku bize ne için verilmiş? Korku hayatımızı muhafaza için verilmiş. Evet, korku olmazsa gerçekten bir gün yaşayamayız. Zira yüksekten atlayıveririz. Korku yok ya, hayatımız son bulur. Veya ayıyla pençeleşiriz, aslanla pençeleşiriz. Veya bize zararlı olacak olan hastalık mikropların içine dalar gideriz. Halbuki korku hayatı muhafaza için verilmiş. Yani aslında korku büyük bir nimettir.
Hayatı muhafaza etmek için verilmiştir. Korku olmazsa hayatımızı sürdüremeyiz. Ama burada en önemli şey hayatımızı azaba çevirmememiz gerekiyor. Dengeye getirmemiz gerekiyor. Gerçekten korkmamız gereken şeylerden korkmamız gerekiyor. Ve ne kadar korkmamız gerekirse o kadar korkmak. Öyleyse hayatımızı tehlikeye atacak olan şeytandan, şeylerden korkmamak, korkulmayacak şeylerden korkmamak, korkulacak şeylerden ancak korkmak lazım. İşte Bediüzzaman bu duygumuzu Mektubat isimli eserinde Hücumat-ı Sitte'de terbiye eder, tedavi eder, vasat ve denge durumuna getirir. Yalnız Allah'tan korkmayı öğretir. Şu ayet-i kerimelerin ışığında zaten onu tefsir ederek, yan ayetleri tefsir ederek yalnız Allah'tan korkmayı temin eder. Böylece Allah'tan korktuğumuzda Allah bizi korktuklarımızdan emin eder. Başkasından korktuğumuzda ise Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi korktuklarımızla baş başa kalırız. Bir başka sohbette buluşmak ümidiyle hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.